Gelelim saçlarda kök hücre tedavisine. Önce saçlarımızın neden döküldüğünden bahsedelim. Bu işin sırrı genetik miras mı?
Genetik miras tabii ki önemli var ama babası saçları çok olan kendi saçı dökülmüş ya tam tersi olan kişilerde yok değil. Daha eski kuşaklarda da böyle. Onun için genetik miras diyemeyiz buna tam olarak. Hormonal yapıyla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Erkek ve kadınlarda ayrı ayrı hormonlar vücudumuzu idare ediyorlar. Kadınlarda biliyoruz ki östrojen hormonu, erkeklerde de testosteron yani androjen hormonu yönetiyor.
Hı hı.
Neden bunlardan bahsettim? İşte bunların saç dökülmesinde çok önemli rolü var.
Hı.
Örneğin östrojen hormonunun azalması saç dökülmesini tetikleyen şeylerin başında geliyor. Burada madem azalıyor, östrojen verip bunu düzeltebilir miyiz diye düşünebiliriz.
Çoğaltalım diye düşünebiliriz.
Doğrudur. Sadece bununla bile düzelebilen hastalar var. Ama yeterli olmuyor genellikle. Bir de östrojeni her kadına vermek doğru değil. Örneğin meme kisti, işte over kisti yahut bir takım jinekolojik hastalıklarda bunu vermek doğru değil. Onun için bu tür vakalara düşündüğümüz zaman bir jinekolog meslektaşımızla mutlaka konsülte etmemiz gerekiyor. Onun için bunu bir kenara bırakırsak, erkeklere dönersek, kadınlarda ne dedik? Östrojenin azalması dedik. Erkeklerde de testosteronun artması bunu
Yaratıyor.
tetikliyor. Şöyle ki testosteronu ikiye ayırıyorum erkeklerde. Bir benim taktığım isimle kötü testosteron var. Bir de iyi testosteron. İyi testosteron erkeklik karakterini sağlayan bir testosteron. Buna ayırmak gerekiyor. Buna zaten hiçbir erkekte dokunulmasını istemiyor. Ama kötü testosteron dediğimiz dihidrotestosteron, DHT dediğimiz bir madde var. Bir testosteron türü var ki bu çalışmalar son 15-20 yıldır bu konuya yöneltildi ve son zamanlarda prostat tedavisinde kullanılan bir ilacın bu dihidrotestosteronun yapımında kullanılan bir enzimi bloke ettiği görüldü. Ve bu enzim kullanılarak önce denemeler yapıldı. Bu enzim kullanılarak, bu madde kullanılarak dihidrotestosteronun saç dibine gitmesi engellendiği bulundu ve saç çıkması görüldü. Bunu hatta ben Türkiye'de ilk çalışmasını yapmıştık. Bir ikiz çalışması yaptık. Dünya çok uluslu bir çalışmaydı. İkiz çalışması yaptık. Bir tek yumurta ikizini davet ettik. Seçtik ikizlerin arasından. Saçları dökülmüş ve erkek olması şartıyla.
Dökülmüş olan. Hı hı.
Ve bunların birine Bu maddeyi verdik. Diğerine placebo verdik. Boş pudra doldurulmuş kapsül. Dedik ki size şey verdik, saçınız çıkacak. Ve gördük ki şeyde saç çıkmaya başladı. Öbüründe de çıktı ama tamamen psikolojik etki. Burada psikolojik etkinin de önemli olduğunu vurgulamak gerekiyor bunda.
Demek stres gerçekten döküyor saçları.
Döküyor çünkü o da bu dihidrotestosteron oluşumunu arttırıyor. Bu kanıtlanmış bir şey. Ve bu yapılan çalışmada öbür ikisi tabii ben de istiyorum yine söyledikten sonra tabii ki ona da kullandık ve saçların gerçekten çıktığını gördük. Dökülmenin kesin durduğunu. Bunu daha sonra Sevilla'da, İspanya'da bütün dünya ikizleri toplandı. Yani orada yapılmış çalışmalar ve onları birbirleriyle tanıştırdık. Karşıda çok güzel bir çalışmaydı.
Çok güzel bir çalışmaymış.
Çok da keyifli bir çalışmaydı. Böylece bu maddenin etkisi kanıtlanmış oldu.
Ispatlanmış oldu.
Ancak bunun da hormon tabiatında bir madde olması çok yaygın kullanılmamasını gerektiriyor. Çok iyi hastayı seçmek ve kullanmak. Gençlerde örneğin rahatça kullanabiliyoruz bunu.
Hı hı.
Ama yaş daha ilerlediği zaman bunu kullanmanın doğru olmadığı durumlar olabiliyor. Bu gayet başarılı bir tedavi.
Kök hücreye gelmeden önce hocam şunu merak ediyorum. Şimdi kadınlar da merak ediyorlardır. Ne kadar saçımız dökülüyorsa bizde ciddi bir sorun var deyip size yönelmeliyiz.
Tabii. Şimdi aslında adet çok önemli değil. Biz 50 ila 100 tel saç günde dökülür diyoruz.
Hı hı.
Şöyle anlatayım. Bir saç telinin ömrü 2 ila 2,5 yıldır. 2-2,5 yıl sonra o saç teli dökülür. Hatta folikül dediğimiz saç kökünde 30-35 gün çıkacak olan genç saçla ölü saç aynı kökte bulunur. Daha sonra genç saç bunu iterek döker yaşlı saçı ve kendisi çıkar. Bu sirkülasyon bu şekilde devam eder. Bu sirkülasyonda hani tam bir rakam değil ama 50 ila 100 tel saç dökülmesini günde normal kabul edebiliyoruz.
Normal.
Bunun fazları da var tabii. Bazen dinlenme fazına giriyor, hiç dökülme olmuyor. Bazen dökülme fazına giriyor ve bu değişim sürüyor. Bu sirkülasyon devam ederken bir takım şeyler, işte biraz önce bahsettiğim hormonal nedenler, saça iyi bakmama, saç bakmama ne demek? İşte yıkama önemli, şampuanlar önemli, seçilen şampuanlar. Şimdi her şeyde olduğu gibi organik şeylerin kullanılması daha doğru diye düşünüyorum ben.
Tavsiye ediyorsun.
Bu benim düşüncem tamamen. Onun dışında işte stres, sigara kullanma gibi şeylerin de çok önemi var. Sigara her şeyde, ciltte özellikle bayağı zararlı bir madde.
İşte bütün bunlar etkiliyor ve bu sirkülasyon bozuluyor. Bu arada östrojenin işte biraz önce söylediğim gibi kadınlarda artması yağ salgısının artmasına yol açıyor. Ve bu artan yağ, ölü hücreler, kirler, tozlar karışıyor. Bu dökülme fazındaki saçın yaşlı saç döküldükten sonra ağzını tıkıyor.
Tıkıyor.
Bu tıkaç zaman içinde organize oluyor. Eğer doğru dürüst tedavi olmazsa, o zaman hasta tedaviye gelmezse ve artık saç kökleri ölmeye başlıyor. O zaman seyrelme başlıyor. İşte hastalar bize bu dönemde geliyorlar maalesef.
Bu geç bir dönem mi sizin için?
Aslında geç bir dönem diyebiliriz. Organize olduktan sonra, yani saç kökü öldükten sonra yeniden bir saç elde edilmesi mümkün değil kesinlikle.
Bu piyasada satılan ürünlere nasıl bakıyorsunuz? Saç dökülmeyi engelleyen bir takım yağlar, bir takım şampuanlar, bunlar etkili oluyor mu gerçekten?
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki saçı yıkamak, doğru şampuanla yıkamak doğru bir şey. Ama diğerlerinin çok etkili olduğunu düşünmüyorum ben. Hani losyonla saçı çıkarmak falan gibi bir takım şeyler söyleniyor.
Evet.
Bunların ben doğruluk payı olduğunu, yani medikal açıdan benim görüşüm doğruluk payı olduğunu düşünmüyorum. Ama uygun bir şampuan çok önemli. Uygun şampuan derken işte saçın yağlı ya da kuru olmasına göre hekimin seçeceği, eğer bir hastalık varsa ortada, bu tür bir şampuan çok önemli. Bir kere saç dökülmesi için hasta bize şikayetiyle geldiği zaman bir takım testleri yaptırıyoruz. Buna neden olan bir takım hastalıklar var. En başta tiroid hastalıkları. Hipo ve hipertiroidi her ikisinde de saç dökülmesini tetikleyen şeylerin başında. Onun için eğer böyle bir şey varsa bir endokrinolog arkadaşımızla mutlaka konsülte ediyoruz. Onun dışında gençlerde de diğer şeylerde de yumurtalıkları olan kişilerde over kistleri burada yine önemli. Eğer bu varsa bunun da izale edilmesi, yani geçirilmesi gerekiyor. Onun dışında kan sayımı yaptırıyoruz mutlaka. Kansızlık saç döken şeylerden bir tanesi. Kandaki demir ve çinko eksiklikleri gene bunların arasında. Biyotin dediğimiz saç ve tırnak için olan bir vitaminin kanda eksilmesi gene önemli. Onun için bütün bunları içeren bir kan testi yaptırıyoruz.
Test yapıyorsunuz.
Bu testin neticesine göre eğer bunlarda bir bozukluk varsa bunların da üstüne gitmek gerekiyor.
Yani o hastalıkları tedavi etmeden saçın çıkmasına imkan sağlamıyorsunuz, değil mi?
Tabii onun için birlikte hareket etmemiz gerekiyor.
Anladım.
Aynı anda mesela tiroid hastası olan bir hastanın hem tiroid tedavisinin hem saç dökülmesi tedavisinin birlikte yapılması gerekiyor.
Gelelim kök hücre yönteminin nasıl saça uygulandığına ya da tek yöntem kök hücre uygulaması mıdır?
İsterseniz onlardan birazcık bahsedeyim. Kök hücreyi de gene kısaca geçeyim. Bilmiyoruz vaktim var mı?
Vaktimiz var hocam.
Şöyle anlatayım.
Öncelikle gelen hastada dökülmenin nedenini saptadık. İşte herhangi bir şey yok. Bir tiroidi normal, menstruasyonları normal, erkekte testosteron dozajı normal. O zaman ne yapıyoruz? O zaman eğer erkek ve gençse, o biraz önce
Bugün bu arada 3 dakikamız var hocam. 3 dakikada toparlamanız gerekiyor.
hemen toparlayayım. Biraz önce bahsettiğim maddeyi erkeklere maalesef onu hanımlara, kadınlara vermiyoruz. Onlar kullanamıyorlar. O ilacı verebiliyoruz ağızdan. Gene kadın ve erkeklere saç için üretilmiş bir takım vitaminler var. Saçın ihtiyacı olan şeylerin ama idrarla atılabilen şeylerin içeren, atılmayanları gene sevmiyorum ben, vücutta tutulan şeyleri çünkü karaciğeri yorabiliyor.
Doğru.
Atılan şeyleri içeren vitaminler var. Bunları öneriyorum. Onun dışında iğneler yapıyoruz. Hani nasıl cilt altına yapıyorduk mezoterapi, aynı şeyi saça da uygulayabiliyoruz.
Mezoterapi vardı ya.
Ama tabii ki içindeki maddeler çok farklı, saçın ihtiyacı olan maddeler. Bunlar 5, 6, 7 ya da 8 seansta saç dökülmesini durdurabiliyor. Diğer nedenler ortadan kalktıktan sonra. Uygun şampuanı seçip öneriyoruz ve geliyoruz kök hücreye. Kök hücre, yeniden anlatayım, demin şeyi anlatmamış gibi cilttekini. Saçlı deriden bir parça, gene 2-3 milim bir parça alıyoruz. Saç köklerini değil ama ense kısmı daha uygun.
Artık kulak arkası değil de saç dibinden.
En çok saç kökü orada var.
Doğru.
Oradan minnacık bir parça ya da 3-5 saç kökü alıyoruz, öyle diyeyim. Ve gene kök hücre laboratuvarı bizden gene kan alıyoruz. Ve bunları bizden gene aynı şekilde soğuk zincirle alıyor, götürüyor ve burada bunları üretmeye başlıyor. Gene aynı sürede 4 ila 6 hafta sonra hastanızın fibroblastları hazır, gönderelim diyorlar. Biz hastamızı çağırıyoruz. Gene aynı mezoterapi gibi gelen şeyleri enjekte ediyoruz.
Tek tek enjekte ediyoruz.
Ve bu enjeksiyon sonunda gene diğer tedavilerde olduğu gibi aynı neticeyi alıyoruz. Nedir netice? Ulaşmak istediğimiz netice? Bir, saçın eksilmemesi. İki, saç kalitesinin daha iyi, saçın eksilmemesi diyorum, dökülmesi demiyorum. Çünkü saç 50 ila 100 tel dökülüyor biliyoruz. İki, saç kalitesinin çok daha iyi olması, daha sağlıklı, daha güzel görünen saçlar oluşuyor. Ve üç, eğer kökler ölmediyse, bunu vurgulamak istiyorum. Kökler ölmediyse yeni saç çıkması sağlanması. Bu daha çok görülüyor. Küçük küçük tüyler, hastalar geliyor, bu tüyler olur mu hocam diye. Ve bunları gerçekten hakiki saç şekline sokup hastanın daha sağlıklı saçlarla dolaşmasını sağlayabiliyoruz. Bunların hiçbiri olmazsa da saç ekimi yapıyoruz.
Artık son çare saç ekimi değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Günay. Bizi gerçekten kök hücre konusunda çok güzel aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bu bölümü dermatoloji uzmanı Doktor Ahmet Günay ile tamamladık. Hiçbir yere ayrılmayın. Kadın Hayattır devam edecek.